Mersin'de işgal hadisesi nasıl başladı? Bunun için Mondros Mütarekesi'ne göz atmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi e, Mondros Mütarekesi imzalandığında e, Osmanlı Devleti için Birinci Dünya Savaşı sona ermişti. Ama bu tarih Anadolu'da da, bölgemizde de işgalin sürecini başlatmıştı. Yani yurtta bir mütareke imzalandı ama bölgemizde de işgali başlattı. E, nitekim e, imzanın bir gün sonrasında, ertesinde Mustafa Kemal Paşa Liman von Sanders'ten Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nı, Komutanlığı görevini devralmış ve Adana'da, Adana Sancağı'na, Adana iline bağlı e, ilçelerden yetkililerle e, karşılaşılacak süreci değerlendirilmiş bir takım tavsiyelerde bulunmuştu. beş Kasım'da Mersin'e gelmiş. Mersin'de de mutasarrıf işte jandarma bölük yüzbaşısıyla konuşarak özellikle silahların Torosların eteklerine bol mermiyle beraber, cephane ile beraber dağıtılmasını tavsiye etmişti. Arkasından beş Kasım'da Mersin'de bunlar görüşülmesini takip eden yedi Kasım tarihinde de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı lağvedildi. Yani Atatürk sekiz günlük bir komutanlık süreci vardı. Böyle olunca İstanbul'a çağrıldı. Yerine ikinci Ordu Komutanı Nihat Paşa atandı. Ama Nihat Paşa ile Atatürk'ün ilişkileri çok yakın ve kuvvetliydi. Atatürk'ün tavsiyeleri üzerine gerekli tedbirlerin alınması için Nihat Paşa elinden geleni yaptı. Ancak ordusu Konya'ya nakledilince, karargahı Konya'ya nakledilince giderken bölge ile ilgili düzenlediği bir raporda özellikle Ermenilerin oluşabilecek bir takım şiddet olayları için vatandaşların korunması yönünde bir hatırlatmada bulundu. Bu bize işgal yıllarında bölge insanımızın bir çeşit sahipsiz kalacağı mesajını da verir gibiydi. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra İngilizler e, on yedi Aralık günü Mersin'e çıkarma yaptılar. İngilizleri takiben on dokuz Aralık'ta Fransızlar Tarsus'a çıktılar. iki Ocak'ta Mersin'e asker çıkartarak işgali kuvvetlendirdiler. Ancak Fransızların bölgede daha çok nüfus sahibi olma arzuları vardı. Bununla ilgili on beş Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Suriye İtilafnamesi adıyla bir e, e, anlaşma yapıldı. Bu anlaşmaya göre İngilizler Mezopotamya, Suriye gibi, e, Hicaz gibi e, bölgelerin e, yönetimini kendileri alıyor. İşgal bölgelerimizi de Fransızlara bırakıyordu. Birincisi, Mersin'de özellikle bir Mersin limanı vardı ki bunun demiryolu bağlantısıyla beraber hinterlandı oldukça genişti. Daha ötesi Taşucu Limanı vardı. Bu da keza oldukça önem arz ediyordu ve bölgenin özellikle batı kesimlerinin iklim ve oradaki zirai potansiyeli Fransızları oldukça heyecanlandırıyordu. Bir başka şey daha vardı. Fransızlar bugün de öyle. Biraz Ermenilerin hamisi gibi davranırlar. Özellikle batı bölgelerimizi, yani İçel'in batı kesimlerini, eski Ermeni Krallığı'nın toprakları, eski Kilikya Krallığı'na ait olduğunu öne sürerek buraları özellikle tercih ediyordu. Bu düşüncelerini hayata geçirmek ve kuvvetlendirmek için altı tabur Ermeni askerini alarak işgal bölgesine getirdiler. yüz bin kadar Ermeniyi Adana'nın içerisine yerleştirdiler, yerleştirdiler. İşte sekiz bin kadarını Haçın'a, Haçın çok büyük katliamlar oldu orada. Oraya yerleştirdiler. E, kalan kısımlarını Kadirli, Kozan gibi ilçelere dağıttılar. Dolayısıyla bir Ermeni nüfusu, Ermeni etkisi hissedilir hale geldi. Daha ötesi, e, İngiliz komutan Bremond'un himayesinde o zaman Adana'da yayımlanan bir Kilikya dergisi vardı. Bunun sahibi e, Mezopotamya, Kilikya Mezopotamya Cumhuriyeti adıyla bir de Ermeni devleti kurduğunu, kurduklarını ilan ettiler.
Bu ilanı Adana'daki Hristiyan gruplar tanıdıklarını ifade ettiler ve yetkilileri vilayet konağına gelerek makamlarına dahi oturdular. Bununla işte biraz önce söylediğim gibi Taşucu Limanı, Mersin Limanı kendilerine, yani Fransız işgal kuvvetlerine daha ötelere gitme arzusunu da uyandırdı. Nitekim sınır Lamas Çayı iken bu sınırı Boğsak Çayı'na kadar, Silifke'nin ötesine kadar uzattılar. Bu genişleme haliyle o bölgedeki, yani Silifke, Anamur, Gülnar, Mut ilçelerimizdeki vatandaşları oldukça tedirgin etti. Özellikle Mut kesimi Mut'un öncelikle işgal edileceği şeyine saplandı, kaygısına düştü. Çünkü yakınlardaki mağara bölgesine oldukça Ermeni nüfus naklediliyordu ve silah ve cephane sevkiyatı olduğu belirtiliyordu. Öyle ki dört bin beş yüze kadar mağara, krobası diyoruz biz oraya. Mağaranın nüfusu dört bin beş yüze çıktı ve bunun dörtte üçünü de Ermeniler, Rumlar oluşturur hale geldi. Dolayısıyla bölgede bir tedirginlik kendini gösterdi. Bildiğiniz gibi yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Tamimi yayınlandı. Burada dikkati çeken bir madde vardı. Ee, bu madde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyordu. Keza e, Sivas Kongresi'nde oluşturulan e, temsil heyeti temsiliye Müdafaa-i Hukuk Genelgesi yayınlayarak e, vatan topraklarının müşterek savunulması kararını benimsemişti. Ve bu kapsamda da bu işin ne suretle nasıl yapılacağı e, bir plana bağlanmıştı. İşte bunun e, genelgesi e, özellikle işgal bölgelerine gönderilerek gerekli oluşumların hazırlanması talep edildi. Bunlardan bir tanesi Mut ilçesine gelince belediyede Mut halkı toplanıp genelgeyi inceleyip ve Mersin'in kurtuluşu, dolayısıyla Mut'un düşman işgaline uğramaması amacıyla e, Kuvayi Milliye Teşkilatı e, kurulması yönünde bir irade ortaya koydu. Bunun için e, Mirza Bey e, heyetin Mut Teşkilatı'nın başkanı oldu. Müftü Nadir Efendi de yardımcısı olarak görev aldılar.
E, kaymakamlığa ve jandarma e, yetkililerine giderek depolardaki silahların köylülere dağıtılmak üzere tahsisini talep ettiler. Atatürk'ün emriyle Refet Paşa'ya gönderdiği bir talimatla Karaman'dan ayrılan iki yüz silahla otuz bin mermiyi heyet gidip teslim alıp geldi. Dolayısıyla M U T bir hazırlık içerisine girdi. bir Ocak tarihi, bir Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihi itibariyle M U T Teşkilatı sefere hazır hale gelmiş oldu. Tabii burada e, ilk teşkilatlanma, ilk organizasyon işgal bölgesi olarak Mersin'de genelini dikkate aldığımızda Mut'ta başlamıştır. Bunun sebeplerinden bir tanesi de hemen yakında Karaman'da on ikinci Kolordu Komutanlığı bulunuyordu ve oradan da e, Mut'a, bu Kuvayi Milliye Teşkilatı'na, Müdafaa Hukuk Teşkilatı'na destek sağlanıyordu. Bunun sebeplerinden bir tanesi de budur. M U T Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çalışmalarına bir bakalım. Gerekli silahları temin edince öncelikle kendileri için tehdit oluşturan, oluşturan mağara bölgesinin ele geçirilmesi gerekiyordu. yüz otuz kişilik bir silahlı grup oluşturuldu ve bunlar bir gece baskınıyla mağarayı kontrol altına aldılar. Ve orada da Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kuruluşunu sağladılar ve buradan Silifke'ye, Mersin'e ulaşacak haberleşmeyi, silah sevkiyatı ya da oradan gelecek tehlikeyi göğüsleyecek bir tedbiri almış oldular. Bu arada Silifke bölgemiz, Silifke ilçemiz aslında daha on dokuz Kasım'da Kuvayi Milliye'yi kurmuştu. Besim Atalay adında bir başkan kuruluşu sağlamıştı. Ancak gerek yöneticiler gerek Silifke halkının endişelerinden kaynaklı resmiyete geçemedi. Gizli bir teşkilat gibi kaldı. Ancak bunun canlanması gerekiyordu. Çünkü M U T gerek mağaradan gerek Mut'un Karaman'dan alacağı destekle M U T üzerinden Silifke ve işgal bölgelerine ulaşabilmesinin yolu Silifke'den geçiyordu. Dolayısıyla M U T Silifke'ye de müdahale etmek durumunda kaldı. Tabiri caizse M U T Kuvayi Milliye Teşkilatı Silifke'yi kontrol altına aldı ve burada teşkilatı yeni baştan canlandırdı ve Atatürk'e de bir telgrafla Silifke Teşkilatı'nın kurulduğunu haber verdiler. Çünkü her adımda Atatürk'e bilgi veriyorlardı. Mart bin dokuz yüz yirmide e, Mut'un silahlı vurucu gücü iki yüz kişiye ulaştı. Ee, Karaman'da Çukurovalı gençlerden oluşan bir seksen kişilik kuvvette e, o zaman Emin Aslan Bey adında bir avukatın nezaretinde e, Mut'a gelip Mersin'e yürümek üzere hazırlanan plan doğrultusunda harekete geçmişlerdi. Bir bölük zaten mağaradaydı. Mağaradaki grup ikiye ayrılmış. Bir tanesi Alata yönüne, biri de Kaymakam Mustafa Nail komutasında Aslanköy'e doğru ilerlemişti. Aslanköy'deki ilk çatışmalar, yani Aslanköy'de gerçekleşen çatışmalar da bölgedeki ilk e, e, ilk çatışma olma özelliğini taşımaktadır. Beri tarafta Mut Gülnar'ı da haberdar etmek suretiyle Silifke üzerine yürüyüşleri sürerken Çamdüzü'nde Gülnar bölüğüyle buluşmayı planlamışken bir süre Gülnar bölüğünün geç kaldığı haberi ulaşır. Sonradan neticesi anlaşılır ki Mut Hükümet Konağı'na Fransız bayrağı asılmıştır. Tehlikeyi sezebiliyor musunuz? Ve bölük geri dönüp bayrağı indirdikten sonra Mut grubuyla tekrar buluşarak yürüyüşlerine, doğuya doğru, Mersin'e doğru yürüyüşlerine devam etmiştir. Şimdi buradan bir başka pencereyi açayım ben size. Şimdi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgal edilmişti ve buradan on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihine kadar geçen sürede bizde bir takım isyanların olduğu da bilinir. Yani isyanların İzmir'in işgaliyle başlaması ve bitişi bu söylediğim tarihler arasındadır. Dolayısıyla bizim bölgemizi ilgilendiren isyanlar da görülmüştür. Buna vatan hainliği de diyebilirsiniz. Fırsatçılar her zaman gerek Kuvayi Milliye'ye, gerekse işte düşman ajanlarının kışkırtmalarının neticesinde örgül, örgütlenmek suretiyle milli kuvvetlere oldukça zor, e, oldukça zorluk çıkarmıştır. Bunlardan bir tanesi bizim bölgemizde Delibaş isyanıdır. Üç isyan olmuştur Konya'da. Bunlardan bir tanesi Delibaş isyanı da bizim bölgede olmuştur. Yani Karaman, Ermenek, Mut sınırında gerçekleşmiştir. Ee, Mut Kuvayi Milliye ekipleri gerek Sertavul geçit noktası, gerek Güme, gerekse diğer boğazları zaten kontrol altında tutuyorlardı. Buna rağmen Ermenek üzerine taarruz eden, Ermenek'i basmaya kalkan Delibaş isyanına karşı da Mut bir tedbir olmak üzere hazırlık yapmıştı. Bu hazırlığı Silifke ile paylaşmış, Gülnar'la paylaşmış. Buraların e, emniyet güçleri, jandarma grupları da dahil birlikte Ermenek'in Delibaş tarafından işgal edilmesine, kontrol altına alınmasına karşı çıkmak üzere, üzere Ermenek'e hareket ettiler. on sekiz Ekim sabahı Delibaş gruplarıyla Mut'un, Ermenek'in batı yakasında konumlanan Mut müfrezesi silahlı çatışmaya girmiş ve burada altı tane ölü, on sekiz tane yaralıyı ele geçirmiştir. Ve bu başarı kısa sürede duyulmuş ve Mustafa Kemal Paşa'ya kadar intikal etmiş. Bunun üzerine bir şehrin ödüllenmesine örnek oluşturacak Mustafa Kemal Paşa tarafından Mut'a bir telgraf gönderilmiştir. Mut Müftüsü Nadir Efendi'ye vatanımızın kurtarılması ve milli bağımsızlığımızın korunmasını amaçlayan kutsal davamızı başarısız kılmak maksadı ile düşmanlarımızın teşvikleri sonucu meydana gelen isyan olaylarını bastırmak ve bu suretle milletimizin birliğinin sağlanması yolunda gösterdiğiniz vatan sevgisiyle dolu hizmetleri büyük bir memnuniyetle haber aldım. Harcadığınız fedakarane çalışmalara teşekkür eder, elde ettiğiniz başarıdan dolayı zat-ı âlinizi tebrik eylerim. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal. Birincisi, Mersin, Tarsus ve Adana çevresinde hüküm süren Fransız işgalini sona erdirmeye yönelik olarak ilk kez Mut Kuvayi Milliye Teşkilatı kurulmuş. Bu teşkilatlanma daha sonra Adana ve Mersin'deki işgal mıntıkası dışındaki kurulan teşkilatların öncüsü olmuştur.